Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Silver Chains'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Let's go. Ne kadar cringe bir girişti o ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Silver Chains ikinci bölümünü oynuyoruz. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya girmeden önce like atmayı unutmayın. En son lamba bölümünde kalmıştık. O lambanın bulmacasını çözüyorum. Ne kadar sıkıcı YouTuber gibi anlatıyorum öyle. En son lamba bölümü vardı bir tane. O lambanın bulmacasını çözememiştik. Sağa döndür, sola döndür diyor. Bir bok anlamamıştım ya. 1, 2, hiçbir şey bilmiyorum ki şimdi. Ben ne olacak? Oynayasım yok var ya, şu an kameraya o yumruk atasım var amına. Çok sinirliyim bugün ya. Lan bunu zaten koymamış mıydım ben? Ya ben buralara geçtim, niye en baştan başlatıyor beni ya? Hemen geliyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum. Şu tipe bak hele. Iy, ayaklara bak. İğrenç, sen o ayaklarını bir daha göreceğim hiç akıl edememiştim biliyor musun? Herhalde bir daha bu oyunu oynamam diye düşünüyordum ya. Iy, buna daha net görünüyormuş. Önceden karşıya saklanmıştım. Diğer bölüme karşı tarafa saklanmıştım. Ayaklarını tam olarak görememiştik. Şimdi o 58 numara ayaklarını net HD bir şekilde gördük. Ayakçılar şu an patlatmaya başladı bile. Adam bağıracak mal gibi <laughs> diye adam bağıran bir adam. Evet, bu ayak sesini hatırlıyorsunuz. Mal gibi bağıran bir adam vardı. Buradaydı. Bunu takınca bizi karşılıyordu. Merhaba mal gibi bağıran adam. Sanki boğazlıyor amına koyayım ya. Aşağı aşağı korkmayacağım. Ananı sikeyim diye fake korku tepkisi verebilirdim ama vermeyeceğim. Oyunu bir kere oynamışım, direkt hafızamın içine kazımışım onu ya. Keşke okulda da böyle hafızamı iyi kullansaydım da şu an belki doktor falan olmuştum. Gelip burada maymunluk yapmıyor olurdum size. Şaka yap. Doktor olsam da gelip maymunluk yapardım size. Lambayı saat yönünde 5 kere, saatin tersinde 3 kere saat yönünde. Bu saniye mi acaba ya? Saniye olabilir ha.
Sevgilim, saçlarını tarayıp.
Ha, 5 kereden kastı şu sağdaki hareket eden şey var ya, fıçık fıçık, odur galiba. Tamam tamam. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anladın. O sağdaki kol var ya, ona göreymiş bu. Ben de lambanın kendisi sandım, böyle 2 saattir lambayı çevirmeye çalışıyorum. İkinci katın anahtarı yazıyordu üstünde. Hadi ikinci kata koşalım. Burada kopmuş olan bir kol var, görüyor musunuz? Doğru söylüyorsun. Kaç bin dolar verseler bu kolu tamamen götünüze sokarsınız. Ama yağlamadan. Anahtarla nereye açacağımızı buldum. Hani büyü yaptığımız yer var ya. Ne büyüsü ha? Hani o büyük ayaklı ablanın bizi peşimizden koştuğu yer vardı ya. Ha, burada fotoğraf bulduk ya hani. Tam şu karşıdaki kapıyı açıyormuş. Hadi bakalım sokalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tüm kapılar bana açılacak. Bak burada da lamba kırılmış. Kesin buraya lamba koymamızı isteyecek. Görüyor musunuz? Bu lambalar ne böyle? Aynı memeye benziyor. Biraz büyük memeler gibi. 105 beden falan galiba. Aa! Özür dilerim bağırdığım için. Biraz fazla korkmuştum. Amına koyayım, ne attı o üstüme? Kim fırlattı lan bunları? Kötü sözcükler sarf etmeyeceğim. Tuvalet biraz içelim. Oh, her tuvalet gördüğümde işesim geliyor ya oyunlarda. Bu arada gerçek hayatta da böyle. Nerede tuvalet görsem oturup işesim geliyor. Diyor ki use the monocle. Monokle'yi kullan. <laughs> Bir bakalım neyin anlamını bilmiyorum. Monokle ne demek? Hiçbir fikrim yok. O yüzden açıp bakacağım. Yazmaya üşendiğim için sesli mesajı kullanacağım. Monokle ne demek? İngilizce.
Monologa değil, eşek. Tek kol. Tek kolunu kullan diyor. Nasıl yani? Tek kolumu ne yapacaksın lan? Götün. Götün olsa. <laughs> Bu sandalye niye burada? Hiç dikkatinizi çekti mi? Demek ki bu çekmecelerin arkasında gizli bir şey var. Bunu gizlemek için sandalyeye koymuş. Hemen sandalyeyi kaldıralım o yüzden. Baksana sandalyeyi de buraya montalamış büyük ihtimalle, o yüzden sandalyeyi kaldıramıyoruz. Şansımızı küselim. Yani gidip bir matkap bulmamız lazım. Evet, matkapla tornavidaları çözebiliriz. Kendi götümde seller uydurdum. Nedir bu? Gözle görünmeyen ipuçlarını bu mercekle görebilirsin. Bir tane stetoskop bulduk arkadaşlar. Ne yapacağımızı bilmiyorum onunla. <gasps> Oo. Arkadaşlar araştırdım birazcık gene. Neyse hakim olamayıp R'ye basıyormuşuz. Ananı sikeyim. Gördün mü? Göremediğim şeyi gösterdi işte. R tuşuna bas. İnsan bir söyler R'ye basacağımızı. Find them diyor beyler. Onu bul yani. Tek kolu bulacağız. Bak kolu yok. Ayağı da yok bunun amına. Yarrağında yok mu? İstiyorsan onu da bulabilirim. Bak burası açılabilen bir yer var. Buraya gösteriyormuş. Oh my godness. Çıkarabiliriz artık. Oo merhaba. Büyü yapacağız. Phasmophobiya'da da vardı bu. <laughs> Hadi bakalım büyü yapalım. Aa bu oradaki gördüğümüz şey. Bak gördün mü? Bunun da kolu yok. Peter yardım et bize. Kimsin sen? Çıkar beni buradan. Biz diyoruz bunu şu anda. Bir daha basalım. Diyor ki ben senin babanım, sana yardım edebilirim. Bize yardım et yeter diyor. Doğru söyleyeceğini nereden bileceğim? Babama bile güvenmiyorken senin babam olduğunu iddia eden haline nasıl güveneceğim? Bizim yüzümüzden artık buradasın. 12 yıldır bizi sömüren büyüyü kaldırmalısın. Nasıl takip ediyor lan bunu? Ben ikinci harften sonra benim beyin almaz. Unuturum ben önce hangi harfi söylediğini. Neredesin? Ananla yatak odasında derse var ya. Uy silerim. Ay çok üzülürüm öyle bir şey derse. Ruhum bu kuklada. Kuklanın tüm parçalarını bulup büyü kaldırman gerek. Bu orospu çocuğun da mı ruhun? Buraya gel! Şak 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 şak. O elini kolunu indir. Bugün bana elini kaldırın, yarın yarrağını kaldırır. Ama o son kaldırış olur biliyor musun? Kopartırım. Beynine bağ kesilince artık kalkamaz. Çünkü yarrak beyin sayesinde kalkan bir şeydir. Düşüncelerle kalkar. Neyse arkadaşlar, burada işimiz bitti. Bu kapı da açıldığına göre artık bu kapı da açıldığına göre artık buradan çıkabiliriz. Burada açık bir ışık var. Açık ışık demek birisi karanlıkta sikişmeyi sevmiyor demek. Açılmayan bir kapı. Hiç açılmadık demek ki birileri kapıyı kilitlemiş. İçeride sikiş. Selam. <laughs> Merhabalar. Başım ağrıdı, biraz su içeyim. Su en iyi ağrı kesicidir bu arada. R'ye bakayım, belki büyümüyor. Ama orada bir şey var. Alt katta mı lan o? Geliyorum sana, bekle. Aa burada da var. Ha bu bizim yaptığımız galiba. Bu da buradakidir ha. Hadi oraya koşalım. Tam olarak burada gösteriyor. Yes. Çok zekiyim. İyi ki R'ye basmışım ya. Bu da onun bacağı. Burayı gösteriyor arkadaşlar. Selamünaleyküm. Aa buradaymış, görüyor musun? Bu ne? Ne alacağız ki biz? Ne aldık? Aa! Saklan! Tamam bir şey yok. Tam vaktinde saklandık. Koca el ve koca ayaklı ve koca alnlı kadın. Ne olur kapıyı açma. O kapıyı açarsan var ya aha böyle.
Ben de öyle başka bir şeyleri açarım. Güzel. Ben de öyle düşünmüştüm. Niye kızdı ki bu kadar? Ben ne aldım oradan onu bile anlamadım ki. Ben ne aldım? Fotoğrafın kayıp parçasını almışım. Hangi fotoğraf lan? Fotoğrafla bir şey mi yapacaktık bunu hatırlamıyorum da. Kim osuruyor ya? 2 dakika bir şeye baktık telefondan. Pıtır pıtır pıt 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 pıt. Selamünaleyküm beyler. Ne var burada? Oğlum boş odayı niye koyuyorsunuz oyuna ya? Buraya girince ne oluyor ya? Ulan not bot bir şey olsun bari. Boşu boşuna gelmiş olmayak ya. Ben 10 paragraf okumaya da razıyım. Ama boş bir odaya girince ben cidden üzülüyorum ya. Belki vardır, ben kesin ben görmüyorum ama kesin bir şeyler var. Kesin burada 10 tane not var. Sağa sola bir yere asmışlar, ben görmüyorum onu. Pıt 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 pıt. Alt kata daha inelim bakalım. Alt katta ne varmış? La bu neyin kafasıdır? Yarrağımın kafası. <laughs> Gel bak. Böyle burada her an korkunç bir şey olabilir. Buraya ilk defa geliyorum galiba. Ya da Alzheimer'lığım beni yanıltıyor da olabilir. Kapıdan çatırtı sesleri duydum. Lambadan da elektrik kaçağı sesi duyuyorum. Demek oluyor ki ev sahipleri kurbancı. <laughs> Neyse devam edelim. Burada hiçbir şey yokmuş. Diğer odaya bakalım. Aaaa! Uf, kalbime vurdu sanki. Ay, kalbimin hızını hissetmeniz lazım. Dokunun. Dokun kalbime. İlaçları yüzünden gündüzlerin yerini geceler aldı. Sürekli uyuyorum. Sadece geceleri yataktan kalkacak gücü buluyorum kendimde. Geçen gece tahta kaynaklı ayak sesleri ve kıkırdamalar duydum. Gülücükler bu evi terk edeli çok oluyor. Etrafta dolanan çocuklar olup olmadığını kontrol etmek için odalarına gittim onların. Ancak yataklarında mışıl mışıl uyuyorlardı. İkinci katın koridorunda dadı Tamsin'le karşılaştım. Hayalet görmüş gibi baktı bana. Sonra da beni yandaki odaya çekti. Sonra çatır çutur. Ardından bana ilacımı verip çatır çutur <laughs> odadan çıkmayacağımı söyledi. Elindeki ilaçların elimin tersiyle bir hışımla vurup düşürdüm. Neden tüm günümü o odada geçirecekmişim? Kendi çocuklarımı bile göremez miyim? Tamam. Aa bu ne? Oh my god, bulduğumuz şey parça vardı ya, onu buraya taktık. Ne yapacağız bunu? Bulmacayı sağa sola baktım, hiçbir yerde bulamadım. Ben de internetten baktım bulmacaya. Bulmacanın nasılmış biliyor musunuz? Bunun götü yukarı bakacakmış. Bunun götü aşağı bakacakmış. Bunun götü de bu sağdakine doğru çapraz kalacak. Tamam. Bunun götü de soldakine çapraz kalacak. Gördünüz mü? Suratını erittim onun, bir dondurma gibi. Bacak da buradaymış. Meraklı. Fazla merak öte yarrak. Oh my god. Bir tane de diş varmış burada. Buraya gösteriyor. Girelim bakalım. Selam. <laughs> O ne lan? Karanlık oluyor böyle ya. Neyse benim gözlerim... Aa! Piç. Dişini almaya geldim buraya. Evet dişini, yani karını alacağım. <laughs> Bu ne? Kitapmış. O ses gelmesin bak. O korkunçtu. Bu ses efektini kim yaptıysa onun maaşından zam yapın. O ses korkunçtu. Bak harbi vallahi korkuyorum. Şu an hala korkuyorum. Bak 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 bak. Ne var oğlum, ben ne arıyorum? Diş nerede ya bunun? Dişin nerede ya? Bu ne bir şey? Aa! Buna nereye amına koyayım? Lan ben nereye gidiyorum böyle? Gittikçe büyüyor bunu. Oğlum bu ne? Bitmiyor. Ne oluyor? Hayır! Hayır! Gitmem gerekiyor galiba. Ananı sikeyim. Hayır. Hayır.
Hayır. Aa, diş aldım evet. Yes, amacıma ulaştım. Oğlum niye korkuttunuz boşu boşuna madem bir şey olmayacak. Bu labirentte kısırlı kaldığımı sandım. Vallahi ben de. O ses ne bu arada, duyuyor musunuz? O ses ne? Biri bir yere şaplak atıyor. Böylesi büyük bir labirent nasıl olur da evin içine sığabilir? Girmediğin deliğin genişliğini bilemezsin. Bu parçaları kim saklamış? Ha? Her kim ise bu kişi bulunmak istemiyor. Hala eksik parça var. Abi ben niye eksik parça topluyorum ki bu oyunda? Neden yani? Benim amacım anamın sağlığına kavuşturmak. Aha. Aa! Kafasını duvara vuruyormuş. Ben diyorum o cart cart ses nedir? Bu arada çişin cidden temizleyici bir özelliği varmış. Pislikleri mükemmel bir şekilde, kusursuz bir şekilde ve mucizevi bir şekilde arındırıyormuş. Eğer gözünüz falan varsa üstüne işeyin. Tertemiz oluyor. Tamam o zaman buradan giderim ben. Aa! Oğlum bak bağırmak istemiyorum. Bak izleyicilerim üzülüyor. Kulaklarını ağrıtıyorum onları. Dün gece çocuklar ateşlendiler ve titriyorlardı. Hemen ilk yardım çantasını almak için tam senin odasına koştum. Odaya girdiğimde berbat bir görüntüyle karşılaştım. Odanın ortasında önündeki berbat oyuncak bebek ile beraber oturuyordu. Çeşitli simgelerle oluşmuş bir çember vardı ve odanın her tarafı hayvan cesedi kaynıyordu. Yani her şeyi o an anladım. Bir cadıydı o. Sonra gözüm karardı. Onunla dövüştüğümü hatırlıyorum. Sonraki hatırladığım şey ise onun en uçtaki odaya kadar sürükleyip beni çatır çutur... Ne oldu ki itince? Aa, bir delik açılmış. Aa! Aa, üstüme geliyor sandım. Ne vermeyeceğim bana? Bir şey çaldı orospu çocuğu. Bebeğin parçasını kaybettim. Ver lan parçayı. Buraya. Neredesin çocuğum? O parçayı bana verirsen sana top alacağım. Evet, top oynayabileceksin. Hem de sana dişi Barbie oyuncağı alacağım. Erkek Barbie oyuncağı var. Kaçma çocuğum, buraya gel. Ay, ne tatlısın söylüyor. Oyun oynayacağız, gel. Yakalıyorum seni bak. <laughs> Ama yakalanınca vereceksin değil mi? Ama ışınlanıyorsun, hile yapıyorsun sen. Senin ananı sikerim. Tim'i yakalayamam. Tim'i kendisini tavan aramaya kitlesine... Ne diyorum la ben? Gerçi Arapça yazmıyor orada. Türkçe yazıyor. Türkçe oku istersen. Tim'i kendisinin tavan arasına kilitleyene kadar kovaladım. Son parçayı elde edemiyorum. O yüzden oyuncak bebeğe bundan bahsetsem ne olacak? Ben şimdi anladım. Hani diyor ya, o yüzden oyuncak bebeğe bundan bahsetmem lazım diyor ya. Hani önümüzde bir tane büyü tahtası vardı. Bizle konuşan bir şey var. İşte oyuncak bebek, oradaki oyuncak bebekten bahsediyoruz biz. Hadi bakalım oraya gidelim. Merhaba tatlı oyuncak bebek. Sen iyi birisine benziyorsun, biliyor musun? Lütfen bana onun nerede olduğunu söyle. Seni durdurmak için her şeyi yapacaklar. Büyüyü çabucak kaldırmalıyız. Yoksa tıpkı benim gibi sonsuza dek burada kalabilirsin lan. Kır camı git işte. Yani anahtar mı verdim ben? Çok teşekkür ederim. Çatı katının anahtarı olması lazım. Lanetin 5 çizimini bul ve onları sil. Abi beni uğraştırıyorsun ya. Of, lanet, ne lanet bir oyun ya. Bakalım burada ne olacak? Selam. Aa. Güneşin fotoğrafını bul. Güneşi bul. Güneşi bul. Güneşi bul. Güneşi görmek ister misin? Güneşin fotoğrafı kim? Güneş kim amına koyayım? Bu ne lan? Al bakalım. Oo!
Burada el işareti var. Demek oluyor ki buraya parmak. Oo, çıkan bir şey. Aç. Aa! Korkunç, tipsiz. Lan bu benim önüme atlayan cadaloz değil mi? Bunun kafasını kim kopardı ya? Ne aldım ki? Kesin bir şey gelecek gene. Oyunun başında müzik kutusu bulduk ya bir tane. Hatırlıyorsunuz mu? İşte onun anahtarıdır. Onu gidip artık çevirebiliriz. Pat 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 pat. Oyuna başladığımız yer neredeydi? Müzik kutusu neredeydi ya? Hiç hatırlamıyorum. Kocaman ev ya. Abi nasıl oturuyorsunuz böyle evlerde ya? Ne gerek var? Apartman dikin bir sürü insan otursun. Gene şu göt deliğinden içeri gireceğiz ya. Iy, yine daraldım. Aa! Bu bizim adamın karanlık diye ağlamıyor. Aa! Görmedim onu bu arada. Kaçarken gördüm hareket edince, o yüzden korkmadım. Aha, müzik kutusu burada. İnceleyelim. Sak bakayım parçayı. Sak mı? <laughs> Sakso. Döndür. Evet. Kesin korkunç bir şey olacak. <laughs> Be diye bir ses çıkarsa sakın şaşırmayın. Ne kadar da huzurlu bir ses, görüyor musunuz? Ah, peki ya burnumdaki sümükler? Balerin çıkıyor oradan. Onu mu alacağız? Oo, o nedir? Pahalı bir şeye benziyor. Geri Q. Ay, kesin korkunçlu bir şey olacak. Saklan! Yes! Beni bulamazsın gene. Beni bir daha böyle kaldıramayacaksın. Ve kafamı sıkamayacaksın. Aaaa! Oyun başında gördüğümüz ağaç değil mi lan bu? Kesin rüya görüyoruz. Yoksa ben özgür olacak kadar şanslı birisi değilim ki. O cadı beni tuttu ve çatır çatır sikmeye başladı, biliyorum. Aa, burada bir şey var. Kör gözümü sikeyim. Not varmış burada bir tane. Okuyorum, hazır mısınız? Dün yaşanan şeytanlıktan sonra bir kabus sebebiyle uyandım. Çocukları kontrol etmeye gittim. Ancak keşke uyanmaz olaydım. Thompson çocukların odasında dikiliyor ve bir şeyler mırıldanıyordu. Çocuklarım onun ayakları dibinde kanlar içinde ve cansız halde yatıyordu. O cadı benim odaya girdiğimi gördüğü gibi bağırmaya başladı. Bağırışmaları duyan hizmetçiler yanımıza kadar koştular ve Thompson'ı üzerimden çekip aldılar. Yüzü öfke ve nefretle çarpılmıştı. Bana karşı olan öfke ve nefretle kendi çocuklarımı öldürdüğümü söyleyip duruyordu. Delirmişti tamamen. Çocuklarıma baktım ve öfke tüm bedenimi sardı. Çocuklarım öldürülmüştü. Çocuklarımı öldürmüştü. Ben de onu öldürecektim. Onu arka bahçeye astık. Çektiğim acıyı çekmesini, böylece çocuklarını kaybeden bir annenin neler hissettiğini anlamasını istiyordum. Ancak hizmetçilerimden birisi bana ihanet edip onun çocuğunun kaçmasına yardım etti. Çocuğunu da asacakmış lan adamın. Bu acıyla nasıl başa çıkılır bilmiyorum. Çok acıklıymış. Çok üzüldüm gerçekten. Thompson, hatırladım. Annemin ismiydi bu ama yapmamıştır, inanmak istemiyorum. Lan Thompson bizim anne... Ağaç yanıyor gene. Aa! Annemiz mi bu? Thompson bizim annemizmiş.
Dadı olan kişi Thompson'mış. Biz de onun kaçan çocuğuyuz. Büyüdüğünü göremeyeceğim. Beni affet. Elimden gelenin en iyisini yaptım. Diğer insanlar için elimden geleni ardına koymadım. Ancak anlaşılan tek oğlum annesiz kalacak. Meredith de bu lanetli yerden seni alıp götürmesini söyledim. Umarım Meredith kolyemi almayı başarmış ve sana vermiştir. Seni lanetten koruması gerekiyor onun. Pek vakit kalmadı. Umarım kader seni tüm belalardan korur. Sonsuz sevgilerimle. Anne. Bu oyunu sikerim ben şimdi. Aa, hiç beklemedik jumpscare'ler atıyor. Keşke Harold'um burada olsaydı ki hepsini öldüren bu kadına. Tüm çocuklarını öldüren bu kadın, hepsi bu kadının suçu. Bunun kocası ölmüş, bu yarraksız kalmış. Tüm herkesi öldürmüş. Bu kadar basit hikaye. Hatta bu hikaye bir başlık bulayım. Yarraksız kaldığı için tüm ailesini öldüren bunak kadın. Oyuncak bebişlere dolu bir yer. Ne oluyor amına koyayım, deprem. Gene bir yere yüklüyor bizi. <laughs> Geri. Aa bebek. Bir saniye. Biz şu an anneyiz. Ve bizden kaçan bir bebek var. Anneyi oynuyoruz şu anda. Amına kodumun çocuğu ne koşuyorsun 2 saattir ya? Bir de baltayla koşuyoruz. Bu ne biçim cani bir karıdır ya. Yaşasın. Kötü karakter sonunda benim. Bir tane daha bebek. Amına kodumun çocuğu. Bir daha koşma. Ananı sikeyim. Aa bağırdı. Aa tanrım, ne yaptım ben? Nasıl oldu bu? Oyunu bitirmeliyim. Annemin başlattığı şeyi sonlandırmalıyım. Bir kadın ufak oyuncak bebekler görüyordu. Onları bir baltayla vuruyordu. Ancak oyuncak değildi onlar. Eli Timmy çok korkmuş olmalılar. Biliyorum çünkü ben de o odadaydım. Arkadaşlar bunu açınca buradaki işaret var ya. Buranın bu kapının arkasında olarak görünüyor. Fakat bu kapı açılmıyor. Ben de buraya alttan girmeye deneyeceğim. Altta bir giriş vardı, oradan gireceğiz. Açıl! Gir. Oo. Sanki bana giriyorlar. Bana ne oluyor? Allah Allah. Merhaba tipsiz çocuk. Bu ne? Kullan. Kullanalım bakalım. Merhaba diğer çocuk. Bunu da mı kullanıyoruz? Oh my goodness. Atın kuyruğunu da kaldırabiliyoruz mu? Atlarda çok büyük yarrak oluyor bu arada, biliyor musunuz arkadaşlar? Ben gördüm vallahi, canlı canlı gördüm. Hatta bir kere ellemiştim. Kapı açıldı. Açılacaksınız. Aha geldik oraya. Lan bir tane şu kapı kilitli diye beni uğraştırdığı şeye bak. Ahmak oyun. Bir tane daha bulduk. Ne buluyorsak onu da tam olarak anlamış değilim. Siz anlamışsınız. Siz benim gibi salak değilsiniz. Ben buna güneş gözlüğü diyeceğim ya. Mikroskop demek zor. 68 96 yaptım olmadı. 96 68'miş. Niye öyleyse çok saçma, anlamadım. Şükür amına koyayım ya. Bu ne biçim şifre? Al şunu da defolup gidelim artık ya. Hadi bit artık ne olur, bit, sıkıldım sıkıldım. Bu ne lan? Ananı sikeyim. Hayır hayır. Gir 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 gir. Tamamdır.
Ah, son boğuntu bulundu. Tavan arasına gidip oyuncak bebeği tamamlamanın tadını çıkar. Şimdi nereden çıkacağız ki tavan arasına? Şükür ya, son boğuntuyu da bulduk. Boğuntu budur, nesi kimdir? Tavan arasına nereden çıkıyorduk? Tabii ki de merdivenlerden. <laughs> Buradan sola dönüyoruz. Sonra koşuyoruz ve bizi merdivenler karşılıyor. Sağa dönüyoruz. Selam. Tavan arası tam da buradaydı. <laughs> Yeter. Vallahi bağırmak istemiyorum. Boğazlarım ağrıdı. Ne olursun lütfen yeter artık. Korkutma beni. Çık şuraya. Nasıl tek yerde çıkıyorlar öyle? Şu merdivende kaldır, arkamızdan gelir midir şimdi cadalus oç. Bu ne? Aha. Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ay! Bunun altında bir şey var. Onu alacağım. Ama önce saklanacak bir yer bulmam lazım. Yoksa kadın beni haklar. Bence beni burada göremez. Ya da görür mü? Nerede göremez ki beni? Her yer saklanacak bir yer yok ya ama. Allah Allah kaçtım. Vallahi bu sefer aldım. Vallahi aldım. Vallahi aldım. Yes. Bokumu yala. Bokumu var ya. Evet, eğilemiyorsun değil mi? Koca karı. Ha, eğilemiyorsun tabii. Boyun aslında 3 metre ama kambur olduğun için boyun 2 metreye inmiş maalesef. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Aa! Aa! Hayır! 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 Tamam oldu. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Bayılacağım. Hayır. Hayır. Ne olur çıkmaz bir yere girmeyeyim. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Tamam, şu an bir şey yok. Uzaklaştık galiba ondan. Yavaş koşuyor. Ayı. O bacak bende olsa var ya. Tek adımla yakalarım kendimi. Arkamda hala enayi. Ona fark attım. Fark var. Seninle benim yarrağımın arasında kocaman bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim. Hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Hızlı konuşan ben değilim. Yavaş dinleyen siz dersiniz. Bu topu alacağız galiba. Nasıl alıyoruz? Ananı sikeyim. Yok, alamadım. Topu gösteriyor. Topu nasıl alacağım? Alamıyorum ki ya. Vanayı nasıl kapatacağız? Al şunu. Aa! Ne oluyor? Şarkı niye öyle oldu ki? Bir şey yapmadım ki. Neticede daha uzağımda. Beni yakalayamaz. Aa, vana. Hadi. Hadi. Geliyor. O vanaları açmam lazımmış. Açamadım ki onu tam olarak ya. Korktum. Bunları örtünce topu alabileceğiz ve ayını tamamlayacağız. Amına koyayım, top topluyoruz etraftan top topluyoruz ya. Gördü. Yakalayamazsın ki koca karı. Yakalayamazsın. Bunu da kapatacağım. Bunu bayağı bir döndürmüştüm. Az kaldı onu kapatmama. Nerede? Ta şu karşıda. Anasını. Amcundaymış ya. Neyse, ben oraya gidene kadar ona fark atarım ve rahat bir şekilde vanayı kapatabilirim. Güzel. Ya top alıp oyun oynayacağım. Vallahi ayrı için değil. Oyun oynamak için sadece. Çocukluğuma geri dönmek için. Ha, olmaz mı? Tam arkamda. Salak gitse ayının üstünde beklese var ya, benim parçalarım ayrılır da işte beyin yok. Elinde sonunda ayına geleceğim yani. Evet. Yes.
Evet! Başardım seni şıllık. Kırmızı dairenin içerisine gir. Gel! Geber! Ne oldu? Seni koyun kafalı oç. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Güzel maceraydı sen orospu. <laughs> Evet. Kendime niye saplıyorum oğlum? Benim suçum ne? Niye? Biz o muyuz? Ne? Şeytanı yok et. Oğlum kendimi yok ettim ben amına koyayım ki. Şeytan benim mi? Aa, o bizim işiz lan. What the fuck? Hikayeyi gördün mü sen? Ne kadar da esrarengiz bir hikayeydi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Dur bir saniye, daha beğenmeyin. Hatta beğenin siz şimdi. Müzik güzel. Müzik çok güzel. Ne oldu lan? Elimizden tutan da kim? Çok parlak. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.